iki bin yirmi üç yılında Solarex'te beklediğimizden çok daha büyük bir e, talep olduğunu gördük. Çok kalabalık, e, çok hareketli, çok da neşeli bir e, fuar olarak geçiyor. Beklentimizin çok üstünde bir e, katılım sağlandığını görüyoruz. E, biz de zaten bu sene içerisinde e, çeşitli ürünlerimizle, çeşitli kombinasyonlarımızla müşterilerimize güzel hizmetler vermeyi düşünüyorduk. E, iki gündür çok güzel gidiyor, yarın da çok hızlı bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyoruz. E, heyecan içerisindeyiz. Firmamız şu anda bir distribütör pozisyonunda çalışıyor. Ee, özellikle güneş paneli ve invertör ürünlerinde e, faaliyet göstermekteyiz. Kendi güneş paneli üretimimiz mevcut, ithal güneş paneli e, ithalatımız mevcut, ticaretimiz mevcut. E, dünya markası invertörlerle, dünya markası teknolojilerle çalışmaktayız. Bu teknolojilerimizi e, hem panel hem de invertör e, nezdinde birleştirerek müşterilerimizin ihtiyaçlarının tamamını karşılayacak şekilde hareket ediyoruz.